Selam millet. Bugün Shoot Factor diye bir oyun oynuyoruz. Çok hızlı girdim oyuna. Bu arada altta çıkan reklamlara bakmayın. Gerek yok. Ben bu oyunun nasıl bir şey olduğunu öğrenmek için bir baktım. Çok zor bir şey yok. Ama benim zorlanacağım aslında bu kadar değil. Ben silahların eşyalarını takmayı unuttum. Videoya hızlı başlayayım diye. Ve boom. Elmas geldi. Hadi devam edelim. Şimdi burada çarpı 2 artı 2 çarpı 2 artı 1. Tamam. Bak şimdi. Bak şimdi zorlanacağım. Ayağını kır. Şu ayağını da kır. Tamam. Tamam. Kollarını da kırdığımıza göre şu adam o kadar yanında taşıyormuş yani. Demek ki içinde bir şey var ki. Bu arada siz interneti kapatıp oynayabilirsiniz. Ben niye öyle yapmıyorum derseniz, şu an video çektiğim için internet lazım. Ondan dolayı ben interneti kapatamıyorum. 10 metre ilerideki şeyi kırdım ya. Tam 25.2 vuruyormuş saniyede. Bom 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 bom. Evet, şu an gelin devam edelim. Artık şey çıkmayacak reklam. 35 vuruyor. Aynen. İnternetsiz bu oyunu oynayamıyorsunuz. Bakın o biraz sıkıntı olmuş. Bakın internetsiz oyun oynayamıyorsunuz. İnternetsiz oyun da oynayamıyorsunuz. Öyle bir şey var yani. Arkadaşlar bu videoyu montaj yapmaya hiç uğraşmayacağım. Şuradakileri kasaya vuracağım.
Oo, bam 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 bam. Bu videodan bu kadar olsun. Bu video biraz kısa oldu. Özür dilerim. Yani artık montaj yapmaya üşeniyorum. Artık istemiyorum. Şimdi bunu böyle koyup bunu böyle koyup böyle daha kötü oluyor. 3 çarpı 3 27. 27 çarpı 2 45. 2 kere 2 aynen 99. Bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Video like'ınızı, abonenizi ve bildiriminizi açtıysanız Miraç Kaçao. Bu arada 5 abonede facecam veya 10 abonede facecam gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Her gören bir like atarsa çekilişimiz var arkadaşlar. Brawl Pass alacağım. Aranızdan bir kişiye veya iki kişiye Brawl Pass alacağım. Ondan abone olup her videoma like atmayı unutmayın. Abone olup her videoma like atan birine Brawl Pass vereceğim. Ve abone olup bildirimleri açıp Roblox yazanlara da Robux vereceğim. 80 Robux. Abone olup bildirimleri açıp like atıp bildirimleri açmanıza gerek yok. Ama Brawl Stars için de abone olup like atıp yorumlara yorum açık olan bir tane videoma Brawl Stars yazın. Ama Roblox istiyorsanız abone ol, like at tüm videolarıma ve Roblox yaz. Seni seviyorum. Robux'larını Instagram'dan, kodunu Instagram'dan veya YouTube'da dikkatlice gizli bir şekilde gelip verebilirim. Miraç Kaçar.